Gibi olmuyor.
Hayır, müşterek
Hem acıyorum hem de acıdığımın farkında değil. Parası olduğu zaman da bilmeyeceğim çok parası olduğunu. Yani sıkıntısı olduğunu biliyorum ama.
olmaz. Çok seni çok gizli, o yani çok gizli kapaklı bir adam.
Evet.
Katiyen kabulüm değil. Gayet net ve seçik söylüyorum. Kaç para kazandığını, nereye paraları nasıl harcayacağınızı beraber kararlaştıracaksınız. Aynı hesap numarasından ikinizin de şeysi, kredi kartı kullanımı, o su bu su gidecek. Sen gelenleri de bileceksin, gidenleri de bileceksin. Gidecek olanları da birlikte kararlaştıracaksınız. Öbür türlü evlilik olmaz.
Hayır, yani öyle bir şey olmuyor. Bir de benim yaptığımın hani çok anormal, onun yaptığının normal olduğunu, benim hani bunları söylemem, yapmam yanlış olduğunu söylüyor. Ben de yani psikolojim haliyle bozuldu.
Hayır, hayır çocuğum.
Kendimi çok güvensiz, bir işe yaramayan, hani evlilikten yani ben zevk almaya çalışıyorum fakat şöyle evime karşı benim de şeyim var. O da benim o yönümden şikayetçi. Kendi şeyimde söyleyeyim. Hani dağınık olduğumdan sorumsuz davrandığımı düşünüyor. Ben de bu şekilde evimi hiçbir şekilde benimseyemiyorum. Yani bana ait gibi gelmiyor.
Şimdi dağınık olma, evine sahip çık, vazifelerini gayet güzel yerine getir. Ama hem sevilmediğini hissetmek, hem soğuk bir adamla, konuşmayan bir adamla, dokunmayan, yanına yaklaştırmayan bir adamla bir hayat geçirmek doğrusu hiç senin yerinde olmak istemem. Hiç. Son derece zor. Sen yapayalnız yaşayan bir kadınsın.
Evet, yani evlilik içerisinde yalnızım ben, evet.
Evet, sadece Beyzade'nin arzu ve istekleri dahlinde geldiği zaman lütfen iane verir gibi kendisini tatmin ediyor, bitiriyor ve gidiyor. Hayır çocuğum, muhakkak evlilik terapistine gidin. Yoksa sen 1, 2, 3, 5 bir süre sonra Allah korusun.
Yani ben şimdi aileler arasında veya bunu hani şey yapmak istediğim zaman, hani anlatmak istediğim zaman sen suçlusun, hani senin hatan. Bu evlilik terapisine gelsek de düşünüyorum ki ben hani sadece işte o vazifelerini tam yapmıyor, ben vazifemi tam yapıyorum, bu kadar söylüyor.
Öyle mi diyecek?
Söylediği böyle, evet, zaten hep söylüyor, böyle söylüyor.
Vazifelerini tam yapmak bu mu? Hayır canım, hayır. Egoist, tınmayan, kendi egosantrik bir adamla yaşıyorsun.
Evet. Evet.
Üstelik de seni sevmediği için bunu da buz buz gibi bir şekilde sana gösteriyor.
Evet.
Şahsım itibariyle böyle bir adamla yaşamak istemem. Ya evlilik terapistine gelir adam gibi yahut da düzelecek. Bu evliliğin gitmesi için seni tatmin etmesi lazım. Seni sevmeden bu evliliği götürüyorsa sana da yazık, ona da.
Yani bu şekilde gitmez değil mi? Yani şimdi önümüzde bizim memuruz, doğu görevi var, yurt dışına gideceğiz. O zaman da işte ben giderim, siz kalırsınız. Hep böyle imalar.
Heh, baya baya iyi. Yani biraz daha anlatırsan daha beter kızmaya başlayacağım.
Evet.
Yani yurt dışında da rahat edecek beyefendi.
Yani
Gidecekmiş, memurmuş da bilmem neymiş de.
bunları da bizi düşündüğünü ve çocukların düşündüğünü söylüyor. Yani seni düşündüğüm için, onları düşündüğüm için böyle diyerekten.
Yapma ya, yurt dışında zaten sefil sefalet geçireceğiz değil mi?
Nereye gidiyorsa gitsin anca beraber kanca beraber. Ayrıca sana şunu da söyleyeyim. Hiç kendine hesaba katmamazlık etme.
Evet.
Böylesine soğuk adamların karıları bir gün sıcak, tatlı, kendilerine böyle iltifat eden, güzel konuşan erkeklerin peşine takılıp aşık bile olurlar.
Evet.
Allah seni korusun.
Aha.
Benim sana söyleyeceğim şey, bununla cidden ve cidden bir evlilik terapisi gerekiyor.
Hı hı.
Gelmediği takdirde yani bilmiyorum, senin istikbalini senin yönünden iyi görmüyorum açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yani bunları duymak benim için çok iyi oldu. Ben çünkü kendi düşüncelerim doğru mu yanlış mı karar veremiyorum bir uzman gözüyle.
Bir şey... Hayır çocuğum, doğru, doğru düşünmüşsün. Her konuda hemen hemen doğrusun. Oldu mu canım?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil evladım.
Çok sağ olun.
Alo.
Alo.
Efendim.
İyi günler Selin Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar. Ben sizi sürekli izliyorum.
Aha.
Takip ediyorum. 10 yıllık evliyim.
Evet.
Eşimle aramızda 10 yaş fark var. Benden 10 yaş büyük eşim.
Evet.
Benden daha olgun, daha ağır, daha oturaklı diyebilirim. Aslında evlenirken de aramızda yaş farkı olmasını bilerek evlendim ben. Hani benden büyük olursa beni yönlendirir, ağır olur, ne yaptığını bilir. Bu düşünceyle evlendik. Biz görücü usulüyle evlendik. İki tane çocuğumuz var.
Mutlu musun çocuğum?
Ben işte mutlu olmaya çalışıyorum. Sorunlarımız var bizim. Eşim başka bir ilde, ben başka bir ildeydim tanıştığımızda.
Hı hı.
İşte bir iki sene kadar böyle flört ettik biz onunla. O benim yanıma geldi, ben onun yanına gittim. Sonra bir senede nişanlı durduk. Sonunda evlendik. Ben onun yaşadığı yere gelin olarak gittim.
Kaç senedir? 10 senedir evlisiniz. Demek 14 senedir tanışıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Ondan sonra işte orada eşimin evi şeydi böyle semti iyi bir semt değildi. Beni tanıdı, sen orada yapamazsın dedi. Beni o kendi evinin olduğu semte götürmek istemedi. Ben de tanıştığımızda gidip gezmiş görmüştüm, beğenmemiştim.
Evet canım.
Sonra kiralık bir ev tuttuk biz. Ama ailesine yakın bir evdi bu. Sonra o evini sattı, kendine.